Evet arkadaşlar, bugün de bir video ile karşı karşıyayız. Videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim, abone olursanız ve e, videomuzu izleyip beğenirseniz çok teşekkür ederiz. Şimdi bugün aslında değinmek istediğim konu biraz farklı bir konu. Çok uzun zaman önce yayınlanmış bir oyun. Grafikleri aslında çok iyi değil. Yani böyle çok şahane diyebileceğiniz bir oyun değil. Ama dönem içerisinde bence yapılmış çok duyarlılık veren bir oyun. Gençlik Spor Bakanlığı tarafından e, yapılmış bir oyun. Aksiyon şeklinde. Adı Nusrat Çanakkale Savaşı. Mobil bir oyun. Ee, arkadaşlar çok ağır bir oyun da değil. Yüklenebilecek bir oyun, oynanabilecek bir oyun. Özellikle ki e, ben öğretmenlik yaptığım zamanlarda çok etkili kullandığım bir şeydi Çanakkale Savaşı'nı anlatmak açısından. Çünkü e, öğrencilerin değil her insanın böyle birebir gelip monoton bir şekilde e, bir şeyler anlatması sizi sıkabilir, yorabilir, sevmeyebilir insanlar ki haklıdır da, bir dakikadan sonra direkt her şeyi normal bir şekilde dinlemek zor geliyor. Ve bu insanları yoruyor. Bunun için insanların ve özellikle çocukların sevdiği şekilde bazı konuları işlemek çok güzel oluyor. Ve bu Nusrat da bunun için biçilmiş kaftandı ve ben de derslerimde kullanıyordum. Ama onun dışında da gerçekten e, oynanılması gereken bir oyun, desteklenmesi gereken bir oyun ki bence çok yerini bulamamış bir oyun. Tamam, çok iyi grafikleri olmayabilir, çok iyi, e, muhteşem bir oyun olmayabilir ama bence çok harika bir e, içeriği var. Yani ulaştırılmak istenen mesaj ama çok güzel. Ki e, şurada göreceksiniz yüz elli bin gibi bir beğenme var ki ben biraz az buldum bunu. E, puanlama oranı fena değil. Ama dediğim gibi yüz elli binden çok daha fazla ben bekliyordum. Gençlik Spor Bakanlığı'nın yaptığı bir oyun. Onu söylemiştik. Aksiyon şeklinde. Şimdi çok ufak bir tanıtım videosu var. Ona bir bakalım. Neler var içerisinde, neler yok. Onu zaten Çanakkale Savaşı'nı az çok bilenler bu oyunun içeriğinde de ne var ne yok onu da biliyordur. Şöyle bir izleyelim. Esas amacı Çanakkale Savaşı'nı anlatmak. İşte zaten adı Nusrat olduğu için şu anda Nusrat mayın gemisini koyduğu mayınları gösteriyor.
Asrın Harbi Çanakkale'de. Ve bu arada ikincisi bu oyunun. Bir de ilki vardı. Böyle bir çok kısa tanıtımı var. İşte oyunun şuradan oynanış içeriğine baktığımızda böyle bir giriş ekranı oluyor. Ekranda gördüğünüz üzere şöyle bir biraz büyütelim. Bir giriş ekranı oluyor. Oyun e, bir sıralama ile gidiyor. Zaten Çanakkale Savaşı belli. O konu bütünlüğünü dağıtmadan Çanakkale Savaşı'nı işliyor. Ve oyuna öyle başlıyorsunuz. Oyunun içinde işte görüyorsunuz Conk Bayırı, hava saldırıları, Nara Meydanı, Hamidiye diye böyle yerler, Anzak Koyu, Conk Bayırı işte demin de söyledim. Böyle yerler var. Burada sizi görevlere yönlendiriyor. Yani mesela Nusrat Mayın gemisinde gördüğünüz gibi mayınları döşüyorsunuz. Ondan sonra e, işte Koca Seyit'in olayının geçtiği yerde top var. Topu topla e, tekneleri vurmaya çalışıyorsunuz. İşte burada e, savaşıyorsunuz gibi, yani böyle çeşitli görevleri var işte. Uçak modu getirilmiş. Yani oyun içerisinde sizin Çanakkale Savaşı'nı yaşatmanız isteniyor. Bu da bir nevi Çanakkale Savaşı'nın içinde yaşadığınızı varsayıyor. Yani siz de oyunu oynarken Çanakkale Savaşı'nın içinde oynuyorsunuz. Zaten açıklamasına şöyle bir bakalım. Ee, Çanakkale mobil oyunu üç boyutlu modellerle Çanakkale Savaşı'nı artık çok daha gerçekçi ve heyecanlı. Yani Çanakkale Savaşı'nı gerçekçi, heyecanlı bir şekilde oyun oynayarak yaşıyorsunuz. Mevcut bölümlere ek olarak ikincisi, ikinci versiyonu için söylüyorum. Hamiye batarya, Hamidiye bataryaları ile ünlü Gelibolu top savaşlarına yakından şahit olacaksınız. Yani e, bunlar da sonradan oyuna eklenmiş anladığım kadarıyla. İşte uçak bölümü eklenmiş. Birincisinde yoktu, ikincisinde var. İşte bunları da görevler şeklinde yapıyorsunuz. Çok güzel bir oyun. Özellikle e, çocuklarınıza hani böyle oturup zorla okuşunu dediğinizde okumak istemeyeceklerdir. Onun yerine böyle oyunlara teşvik ederseniz, bunun gibi ileride de birkaç tane daha oyun söyleyeceğim. Ne olduğunu, nasıl olduğunu onları da ileriki videolarımızda göreceksiniz. Böyle oyunları teşvik ederseniz hem daha güzel öğrenir hem de olayı içle, içselleştirir ve içinde yaşar. Hatta kendiniz bile, veliler bile oynayabilirler bunu. Onlar için de faydalı olacaktır. Çünkü hem eski bilgilerini tazelerler hem de o ruhu, o şeyi bir daha az da olsa, çok da olsa bir daha yaşarlar. Arkadaşlar bugünlük buna değinmek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi abone olursanız, beğen butonuna tıklarsanız çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.